Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Dur bakayım, ben cüzdanımı falan aldım bir saniye. Benim cüzdanım şeyde. Evet. Hı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Önce kahvaltıya. Oradan da AVM'ye geçeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi size kıyafetimi göstereyim, durun. Şöyle hazırlandım. Gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi kahvaltı aldım. Ama öncesinde Türk kahvesi içeceğim. Bir tanesi şekerse ikisini de şekerli getirmiş manyak. Neyse. Sabaha kadar ateşini düşürmeye çalıştık. Çok hasta oldu. Umarım bugün daha iyi olur. Bir şey söyleyeceğim yani çay. Hi. Gelmiş şekerli ama ben yine de yedim.
Şeker istemiyorum dedim. Masada zaten şekerler.
Bir dakika. Arkadaşlar ne beğendim ne beğendiysem asla bedeni yok. Gerçekten ağlayacağım şu an. O kadar çok yere gidip ayakkabı beğendim ki asla 39 numara yok. Yok arkadaşlar. Yok yani. Ağlayacağım şu an. Sinirlerim çok bozuldu. Markete de girelim. Tamam neyse kapatalım.
Hello. I have this one 38. I have this one 38.
Ne diyor?
38. No, 39. You don't have.
No, I don't have.
39 yokmuş yine.
Tamam.
The other one, shorter one.
I don't have 36 and
Kısa da mı yok?
Kısa da yokmuş.
41.
Abi nasıl şansım var ya?
Okay, thank you.
Hiç numarasını bulamadık. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi biz AVM'ye geldik.
Tamam dur, sen de alsana şunu yerden.
AVM'de şimdi Aden'e bir şeyler bakıyoruz, geziyoruz. Ay, Alp'le o kadar böyle bağırsaklarımız falan bozdu ki. Bugün öğleden sonra 3 gibi de safariye geçeceğiz. Safari'de böyle 2 saatlik bir safari turumuz olacak. İnşallah kendimizi iyi hissedersek gideceğiz. Onları alıyorsan al. Kartları.
Şunu alacağım da.
Hı, tamam.
Başka bir şey daha bakıyorum.
Ondan sonracığıma öyle gidiyoruz bakalım. Şurada karşıdan kendime bir gözlük bakayım ben. Ben karşıya gitsem bir gözlük baksana.
Bak. Ben buradayım. Bak orada çocuk kıyafetleri var bakacaksan.
Ben şuraya gidip bir gözlük bakayım. Ne?
Orada çocuk kıyafetleri var.
Günaydın herkese. Günaydın arkadaşlar. Şimdi şöyle alayım. Şimdi biz bugün nereye gidiyoruz? Şimdi önce kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan sonra burada Mısır halkının asla giremediği çok farklı bir yer varmış. Buradan bir saat kadar falan uzakta. Oraya gidip orasını ziyaret edeceğiz. Oraya sadece randevulu girebiliyorsunuz. Biz dün randevularımızı aldık. O yüzden bugün oraya gideceğiz. Önce bir kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltımızı yiyip hızlıca oraya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. O kadar güzel bir yer ki bütün fotoğraflarını inceledik. O kadar beğendim ki gidelim ve birlikte de görelim istiyorum. Hadi şimdi önce kahvaltıya, sonra oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık ve gideceğiz. Giderken şimdi Uber çağırdık. Bir kahve içeceğiz ve Uber'e bineceğiz. Gideceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü bu gideceğimiz yer gerçekten çok güzel bir yer. Bakalım, heyecanlıyım. Ve şöyle söyleyeyim, bu otelin çalışanları o kadar iyiler ki yani <clears throat> burası da tabii ki Mısır'ın halkı ama bu çok iyi. Yani Mısır'ın halkı kötü demiyorum, hepsi iyi. Biraz bizlerde ön yargı var ve onlara biraz farklı geldiğimiz için biraz dikkat çekiyoruz bence. Bu da biraz bizleri ürkütüyor diye düşünüyorum. Şimdi kahve içelim.
Garson bakıyorum da görüyor musun hiç garson?
Göremedim.
Sen söylesene iki tane kahve. Americano. Benimkine su eklensin ama.
Onu söyleyemem yani. What, what, what?
Doğru, ben hasta olsam peki ne yaparsın? Doğru.
Hadi sen git. Ya.
Şerefsiz ya.
Öyle demedim, yanlış anladın.
Yatakta ateşleniyorum. Ölmüşüm, öleceğim amına koyayım.
Sen hasta olsan ben ne yapacağım derken sen hasta olsan ben seni nasıl iyileştireceğim? Ne yapacağım yani?
Dediğim iki cümle arasında bir daha kur. Kim 500 milyon olmak ister?
Fesatsın oğlum sen.
Milyoner olmak ister?
Sen fesatsın.
<laughs> Kim milyoner olmak ister? Sor bu soruyu. Emin ol benim dediğim şekilde anlayacak herkes. Birisi gelmiş ama görmez değil. Sen de mi Amerikan?
Yes. Ya.
Evet arkadaşlar, dedik ki niye bu kadar güzel bir dışarısı varken içeride oturuyoruz ki? Çıktık şimdi dışarıya. Biraz burada oturacağız. Çay kahve içeceğiz ve gideceğiz. Çok güzel arkadaşlar. O kadar beğendim ki bakar mısınız? Çok güzel değil mi Allah aşkına? Arkadaşlar şu gözüken yere bakın, aşırı beğendim.
Çekip Allah dedim.
Buradan mı giriliyormuş El Gouna'ya?
Evet evet.
Aa, geldiğimiz yer burası.
Evet.
Dikkat et. Arkadaşlar şimdi El Gouna'ya geldik. Buraya demir kapılardan geçerek giriyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü burası gerçekten çok güzel bir yer. Yani biz inceledik biraz. Ve çok heyecanlıyım şu an. Buralarını gördüğüm için çok heyecanlıyım. Şu evlerin tatlılığına bakar mısınız? Şu evlerin bir tatlılığına bakın. Bayıldım. Evet, geldik El Gouna'ya arkadaşlar.
Bir de
Şimdi burada unutmamamız gereken bir şey var. Kimseyle konuşmuyoruz. Hiç kimseye bakmıyoruz. Sadece önümüze bakıyoruz ve yürüyoruz. Ve kimseyle irtibat kurmuyoruz. Ve geldik. Size hemen limanı göstermek istiyorum. Burası liman. Burası şöyle bir liman. Burada turistler hakim.
benim gözlüklerimi alabilir miyim?
Tabii vereceğim şimdi. Sen çekmeye devam et o zaman. Gözlük verin. Bana bak.
Tamam.
Al bakalım.
Oh, kulağıma evet çok.
Şimdi bizim en başından beri gelmeyi en çok istediğimiz yerlerden bir tanesi El Gouna'ydı.
Çünkü çok merak etmiştik. Hani Mısır'ın tarihinden biraz uzak olması, sadece burada yabancıların oturuyor olması falan bizim biraz ilgimizi çekti. Burada turistlerin güvenliği için her şey sağlanmış. Burayı işte yıllar yıllar öncesinde bu adayı satın alan adam demiş ki buraya asla Mısır'la giremeyecek. Burası Mısır'a benzemeyecek. Çok farklı bir olacak. Zaten göreceksiniz, sadece turistler var burada. Bizler de zaten randevusuz buraya giremiyoruz. Randevu alıyoruz. Bir otel rezervasyonumuz varsa girebiliyoruz. Burada özel tekneler, çok lüks tekneler ve buranın yerli halk, yani bu adada oturanlar için her şey var. Gelirken işte anladığımız kadarıyla insanlar <laughs> buradan çıkmasın diye buraya üniversite dahi kurulmuş. Gördük az önce. Okullar falan vardı. İşte okul, işte alışveriş merkezi, kafeteryalar, liman, işte go kartlar falan filan, canlı müzik için işte kafeler falan. Her şey var yani. Adam demiş ki buraya <laughs> girin ve çıkmayın. Öyle. Çok güzel ama bakar mısınız? Şöyle biraz çekiyorum. Biraz çekeceğim, sonra kapatacağım sizi. Biraz biz gezeceğiz. Böyle. Bunlar hep insanlara ait tekneler. Demek ki burada oturan yerli zengin insanlar da var. <laughs> Pek buna ihtimal vermemiştim ama var yani, iş adamları falan. Ve arabalar genel olarak hep bu şekilde pis. Çünkü her yer çöl olduğu için zaten <laughs> yıkarsın 15 dakikasını yine böyle pisleniyor. Öyle. Şimdi şu kafede oturup bir şey içelim dedik arkadaşlar.
Şu da var yalnız.
Gerçekten burasının Mısır'la hiçbir <laughs> alakası yok.
Orada da içeri.
Yani Mısır mı burası? Oldum yani.
Bak ilerisi de var.
Bir bakalım.
Aa, burası iyiymiş. Orası kumsal.
Hi.
Hi. Yeah, fine. Thanks. Bence böyle güzel bir yere, güneş olmayan bir yere.
Bence de güneş olmayan bir yere oturabiliriz.
Nereye oturalım?
Şöyle bir yere oturduk arkadaşlar. Çok güzel. Burasının arkadaşlar bu huzur veren yerini o kadar çok sevdim ki. Böyle burası çok huzurluymuş ya. Çok güzelmiş. Çok güzel. Şimdi kalktık arkadaşlar ve marinada biraz gezeceğiz. Burası da marina ve çok güzel. Hem bu şekilde çekiyorum hem de şu telefonumu çektim.
Şarjım da az kaldı. Şimdi şöyle bir tuktuka bindik. Buna tuktuk diyorlar. Bu buranın taksisi arkadaşlar. Minicik bir şey. Şimdi downtown'a gidiyoruz.
Biz de anlamadık. Tuk tuk ne? Tuk tuk diyor. Tuk tuk yapacaksınız diyor. Tuk tuk ne dedim ya?
<laughs> Meğersem taksiye tuk tuk diyorlarmış. Buranın taksileri hep böyle arkadaşlar. İnince karşıdan göstereceğim. Çok komik. Değişik ve komik.
Ya bu şehir içinde kullanılması için, şehirde hani böyle bir çevre yoluna çıkması için değil, böyle dar sokaklarda bir yere gitmesi için minicik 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 arabalar yapmışlar.
Tabii tabii evet. Kullanması için minicik minicik arabalar.
Şey ya, moped 3 tekerlekli eski arabalar gibi.
Aynen. Şimdi şeye gidiyoruz. <laughs> Downtown'a gidiyoruz.
Downtown.
Evet arkadaşlar, downtown'a geldik. Ay ne güzel kokuyor ki burası. Yemek falan kokuyor. Şu an downtown'dayız. Yani burası restoranların. Burası arkadaşlar lüks restoranların olduğu bir yer. İşte alışveriş yapabileceğimiz lüks restoranların olduğu bir yerdeyiz. Downtown diye geçiyor burası da. Yine El Gouna'nın içerisinde. El Gouna'da high class insanlar yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Çok üst segment zenginler yaşıyor. Zaten onların dışında asla burada oturum izni alamıyor musunuz? Ya çok büyük bir şirket sahibi olmanız gerek. Yani işte <laughs> ya da başbakan falan herhalde, bilmiyorum. Böyle geziyoruz şimdi. Ben buradan biraz alışveriş yapacağım. Buradan alışveriş yapabiliriz. Bak burada mesela bir ayakkabıcı var. Gel girelim. Gireyim de Alp'i bir masrafa sokayım arkadaşlar. Bakın ayakkabı. Ayakkabı deyince de biz. Ama orijinal bilmiyorum, bakacağız. Şimdi arkadaşlar Sheraton Otel'e geldik. Sheraton'dayız. Şimdi burada birkaç saat duracağız. Kahve falan içeceğiz. Burada bir arkadaşımız var, onu göreceğiz. Sonra tabii ki gideceğiz. Şimdi burasını size göstereceğim. Sheraton'da şöyle güzel bir alanı var. Ya. Tamam. Burası da Sheraton.
Benim manzarası bence daha iyidir.
Burası da Sheraton'daki oda arkadaşlar. Bayağı güzel. Burası deluxe bir oda. Diğer otelin odası daha güzel.
Evet ben.
Burası da deluxe bir oda. Ve bu da biz. Ya.
Ha, okay.
Kahve köşesi. <laughs> Vay, çok iyi.
Okay. Is it safe?
Banyo yok mu? Ha, buradaymış.
Ha, okay.
<laughs>
Okay, safe see.
Evet, gün batımı izlemeye çıktık arkadaşlar. Geliyorlar mı? Selamlar. Şimdi arkadaşlar Alp'in doğum günü bugün. Biz Türkiye'ye geldik. Evdeyiz şu an. Alp'in doğum günü, şimdi onu kutlayacağız ve geliyor.